Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni mutfağımdan sizlere ilk videomu paylaşıyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. Ee, ışıklar, kadrajlar umarım e, hoşunuza gider. Bu konuda yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Ee, aşağıda yorum olarak belirtirseniz şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Ve e, tarifimize geçelim. Klasik e, çikolatalı kakaolu kek yaptım bugün. Herkesin beğeneceği türden yumuşacık, her evde olan malzemelerle buyurun tarifimize geçelim. Yine her kekte olduğu gibi ilk önce yumurta ve şekeri mikserle köpürene kadar çırpmamız, çırpmamız gerekiyor. dört adet yumurta, bir dolu su bardağı toz şeker, bir paket de vanilya ekliyorum ve köpürene kadar çırpmaya alıyorum. Bu çok önemli bir işlem arkadaşlar. Kekinizin böyle süngerimsi, kabarık kabarık olmasının en önemli püf noktası yumurta ve şekeri ilk başta çok güzel çırpmanız. Böyle rengi açılana kadar çırpmanız gerekiyor. Daha sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı süt ekliyorum. Ve yine çok az çırpmaya devam ediyorum. Bu arada fırınımı da yüz yetmiş dereceye açtım. Isınıyor şu an. Ben kekimi hazır edene kadar fırınım da gereken ısıya gelmiş olacak. Daha sonrasında iki buçuk su bardağı unum var. Onları ekliyorum yavaş yavaş. Kakao da ekleyeceğim için diğer e, yarım olan bardağı tam yarıya kadar doldurmadım arkadaşlar. Böyle yaklaşık bir parmak kadar eksik koydum. Çünkü kakao da kıvam verecek e, kek harcımıza. Bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Düşük ayarda çırpmaya devam ederek yapıyorum bu işlemleri. Tabii ki robotunuz yoksa e, el mikseriyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Daha sonrasında üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Hala çırpmaya devam ediyorum. Düşük devirde çırpıyorum ama sizi sıkmamak adına bu işlemi birazcık hızlandırdım. Ama kesinlikle düşük ayarda yapıyoruz. Yumurtanın havasını söndürmemek için. Evet, bu aşamadan sonra iki yemek kaşığı dolusu Nutella ekliyorum. Nutella olur veya başka bir kahvaltılık çikolata, hani markası önemli değil. iki yemek kaşığı ekleyip biraz çırpıyorum. Ve daha sonrasında bir çay bardağı fındık kırığı ekliyorum. Bu da çok güzel bir lezzet veriyor kekimize.
Fındık yerine ceviz de kullanabilirsiniz. Şimdi kalıbımı nasıl hazırlıyorum onu göstermek istiyorum sizlere. Çünkü inanılmaz yorum alıyorum. Kekim yapışıyor, kalıbımdan çıkmıyor gibisinden. Ee, daha önceki videolarımda biraz göstermiştim ama yine göstermek istiyorum. Yumuşak tereyağı veya margarinle kalıbınızın her yerini güzelce yağlamanız çok önemli. Kesinlikle eritilmiş yağ veya sıvı yağla yapmayın. Böyle yumuşak sürülebilir kıvamda yağla yapmanız gerekiyor. Her yerini yağladıktan sonra bir yemek kaşığı kadar un koyup böyle sallayarak her yerine dağılmasını sağ-, sağlayın. Fazla ununu tabii ki döküyoruz. Kek harcım da hazır. Fırınım da yüz yetmiş dereceye ısındı. Kek harcımız çok az böyle sıvı normal kek harçlarına göre. Bu da, e, daha yumuşak olacağının belirtisi arkadaşlar. Ne kadar sıvı bir hamurunuz olursa o kadar yumuşak bir kekiniz olur. Evet, kek kalıbımı birkaç kez tezgahıma vuruyorum. Ve yüz yetmiş derecede yaklaşık kırk beş dakikada pişti benim fırınımda. Ee, sizler de kontrollü pişirin. Fırından fırına süresi değişebilir ama sizlere tavsiyem en az kırk dakika fırının kapağını hiç açmayın. kırk beş dakikanın sonunda kekimin pişip pişmediğini kontrol ediyorum bir bıçak yardımıyla. Temiz çıkması önemli. Bu şekilde benim kekim pişmiş. Fırından çıkartıyorum ve en fazla iki üç dakika bekletiyorum. Yani ben keklerimi her zaman için sıcak çıkartıyorum kalıplarından. Kalıpta bekletmiyorum yani, yoksa terleme yapıyor. Onda hoşuma gitmiyor benim. Yani kekin altı böyle nemli nemli oluyor kalıpta soğutunca. O yüzden ben her zaman sıcak çeviriyorum. Sıcak çevirmeme rağmen gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışma yok. Muhteşem çıktı kalıbımızdan. Şimdi kekimin ilk sıcaklığı gidene kadar ben üzerini süslemek için biraz Nutella eriteceğim. Bu arada kekimiz inanılmaz yumuşak arkadaşlar. Dokunmaya böyle çekiniyorum yani. O kadar yumuşak olmuş. Dediğim gibi kekimizin ilk sıcaklığı gidene kadar bir yemek kaşığı dolusu, e, Nutella'yı ısıtıyorum mikrodalga fırında. Daha böyle akışkan kıvamda olması için yaklaşık on beş yirmi saniye yeterli. Gördüğünüz gibi daha akışkan. Onu kekin sadece üst kısmına süreceğim, böyle gelişi güzel. Hiç böyle özenerek sürmenize gerek yok. Çünkü fındık kırıklarıyla kapatacağız onu. Ben maksat sadece ekstra bir lezzet katsın istedim. Yani en basit yöntemle süsleme yaptım bugün. Sizlere öyle söyleyeyim. En basit ama yine de en güzeli, en sevileni diyebilirim.
Umarım sizler de beğenerek izliyorsunuzdur. Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir kek. Şimdi üzerini fındık parçalarıyla süslüyorum. Ve kekimiz servise hazır hale geldi bile. Gördüğünüz gibi oldukça az malzemeli ama lezzeti şahane bir klasik çikolatalı anne keki diyebiliriz. Mutlaka deneyin. Yumuşacık dokusuyla tadı, lezzeti harika oldu. Umarım sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve tabii ki henüz kanalıma abone değilseniz desteğinize çok ihtiyacım var. Kanalıma abone olabilirsiniz ve lütfen zil işaretine tıklamayı unutmayın. Bu sayede ben ne zaman video yüklesem sizlere bildirim gidecektir. Bu sayede yani hiçbir tarifimi kaçırmamış olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.